Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. elli iki Orduspor ilk yarının son maçında Amasya Spor Futbol Kulübü'ne konuk olacak. Mücadele pazar günü saat on dörtte Amasya'da oynanacak.
elli iki Orduspor üçüncü Lig birinci grubun on yedinci haftasında pazar günü saat on dörtte Amasya Spor Futbol Kulübü'ne konuk olacak. Son haftalarda gösterdiği performansla lider Yeni Mersin İdman Yurdu'yla puan farkını üçe düşüren temsilcimiz lig arasına galibiyetle gitmek istiyor. İkinci sırada bulunan Mor Beyazlılar devre arası transferlerle eksikleri gidererek şampiyon olmayı hedefleyecek. elli iki Ordu Spor'da kart cezalıları Sergen İlhan ve Batuhan Er Amasyaspor'a karşı forma giyemeyecek. Teknik direktör Ahmet Taşyürek'in bu iki eksiğin yerine Furkan Kütük ve Emir Uzun'u oynatması bekleniyor. Amasya Spor Futbol Kulübü elli iki Orduspor mücadelesinde İzmir Bölgesi C klasman hakemi Aykut Sergin düdük çalacak. Temsilcimizin rakibi Amasyaspor ise üçüncü Lig birinci grupta on beş puanla küme düşme potasının bir basamak üzerinde bulunuyor.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi ilk yarının son maçında lider Karaman Futbol Kulübü'nü konuk edecek. Mücadele pazar günü saat on dörtte Altaş T V'den canlı olarak yayınlanacak.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi üçüncü Lig ikinci grubun on yedinci haftasında pazar günü saat on dörtte lider Karaman Futbol Kulübü'nü konuk edecek. Yeni Ordu Stadyumunda oynanacak mücadele Altaş T V'den canlı yayınlanacak. Mor Beyazlılar'da oyunculardan Abdülkadir Akyıldız devre arasına kazanarak gitmek istediklerini söyledi.
Öncelikle e, ligin en zor maçlarından biri olduğunu düşünüyorum. E, dediğiniz gibi lider geliyor. E, aramızda da dokuz puanlık bir fark var. E, bu hafta üç puan alıp onu altı puana düşürmeyi düşünüyoruz. E, maça iyi hazırlandık. Ha, e, pazartesi gününden beri bu haftaya iyi başladık. E, maçın ciddiyetinin farkındayız. Nasıl bir maç olacağının farkındayız. Ya bizim için e, parola üç, üç puan, yani üç puanı alıp E, rakiple dokuz puan olan farkı altı puana düşürmeyi düşünüyoruz. E, onu aldıktan sonra da devreye gireceğiz zaten. E, yaklaşık bir aya yakın bir e, devre arası var. E, hem moralli gireceğiz hem e, devre arasına E, daha iyi hazırlanıp ikinci yarıya daha iyi, zaten içeride başlayacağız yine. E, son maç, devre arasının son maçı da içeride. İkinci yarının ilk maçı da içeride. Bizim için e, önemli bir avantaj bence. Bu maçı alırsak eğer e, devreye çok e, motive ve mutlu bir şekilde gireceğiz. İkinci yarıya da işte bu maçı alırsak çok iyi başlayacağımızı düşünüyorum. E, İnşallah bu maçı kazanırız. on iki, on ikinci adamla daha güçlüyüz. Bizim itici gücümüz. Ee, bunun farkındayız. Ee, takım arkadaşlarım yirmi beş kişi, otuz kişi, e, teknik ekip, başkanımız, yöneticilerimiz. Herkes bunun farkında. Ee, bize itici güç olmaya devam etsinler. Ee, belli ki bir hazırlıklar var. İnşallah e, onların karşısında da onları mahcup etmeyiz. Ee, iyi bir mücadele verip e, galibiyette onlara arma, armağan etmeyi düşünüyoruz açıkçası. E, performans bazen iniş çıkışlı olabiliyor. E, bana da sistemleri olabilir. Bunları da anlayış, anlayışlıkla karşılayabiliyorum. E, sonuçta bir forvet oyuncusunun e, işi gol atmaktır. E, iyi, iyi, iyi niyetli olduklarını düşünüyorum. İyi niyetli bir şekilde benden sürekli gol bekleme, beklemeleri normal. Ha işte bizim sistemimize göre biraz daha işte e, benim oyun yapım tamam e, golcü oyuncudan gol bekleniyor ama bu, benim oyun yapım biraz daha e, e, takımın olumlu anlamda pas reaksiyonu vermesi veya işte kanatların daha ön plana çıkması, yani hocamızın da dediği gibi o tarzda bir oyun sergilemem gerekiyor benim e, hocanın bana verdiği göreve göre. E, tabii ben de elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Gol atmaya çalışıyorum. Her futbolcu gol at, e, atmak ister. Atamadığı zaman, kaçırdığı zaman üzülür. İnşallah Karaman maçında da e, gol atıp taraftarımızı mutlu ederim. İnşallah e, kim atarsa atsın, e, bu maç öyle bir maç. Kim atarsa atsın bu maçı inşallah kazanırız. Çünkü şampiyonluk yolunda en önemli maçlardan birisi. Güzel bir ivme yakaladık. E, Karaman'la lideri de yenersek ikinci yarıya daha iyi hazırlanıp e, o seriyi daha iyi bir şekilde devam ettireceğimizi düşünüyorum. İkinci yarıya daha iyi çıkacağız bence. Yani bu maç e, ikinci yarı için de çok önemli bir adım.
Fatsa Belediyespor ilk yarının son maçında pazar günü saat on dörtte Osmaniyespor Futbol Kulübü'ne konuk olacak.
Fatsa Belediyespor üçüncü Lig üçüncü grupta ilk yarının son maçında Osmaniyespor Futbol Kulübü'ne konuk olacak. Karşılaşmaya pazar günü saat on dörtte Osmaniye yedi Ocak Stadyumu ev sahipliği yapacak. Zorlu karşılaşmada Mardin bölgesi C klasman hakemi Murat Ercan düdük çalacak. Ligde kalma savaşı veren Fatsa Belediyespor deplasmanda iyi sonuç alarak lig arasına moralli girmeyi istiyor. Sarı lacivertliler üçüncü Lig üçüncü grupta on yedi puanla on beşinci sırada yer alıyor. Osmaniyespor ise yirmi yedi puanla dördüncü sırada bulunuyor. Temsilcimiz bu sezon deplasmanda oynadığı sekiz maçta bir galibiyet, dört beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Osmaniye ekibi ise evinde oynadığı sekiz maçta dört galibiyet, dört beraberlik elde etti.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.